Arkadaşlar, bugün Türkiye ile İsrail'i savaştıracağım. Müttefikler olmayacak. Öncelikle Türkiye Karadeniz'e bütün savaş gemilerini götürüp İsrail'e saldırdı. İsrail toprak almak için Kudüs'ü Filistin'i ele geçirdi. Türkiye Filistinlere acıdı ve İsrail'e yoğun bombalar attı ve artık Filistin bir ülke oldu. İsrail öncelikle Türkiye'nin 3 şehrine bombalar attı. O da Adana, Hatay ve Antalya'ydı. Sonra bunu gören Kıbrıs Rum Güney Kuzey Güney Kıbrıs Rum yönetimi bunu görünce hemen toprak almak için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne saldırdı. Türkiye Kıbrısları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yardım edip oradaki bütün askerlerini Kıbrıs Rum yönetimine saldırdı. Güney Kuzey Güney Güney Kıbrıs'a. İsrail öncelikle Türkiye'yi bütün uçaklarını öncelikle Ankara, İstanbul, Bursa, İzmir'e yaptı. Sonra Karadağ'dan dönen İsrail uçakları Hatay'a geldi ve Hatay'a bombaladı. Suriye Hatay'a bombaladı. Ama İsrail bir yanlışlıkla yaptı ve de Suriye'nin Halep iline saldırdı. Suriye hemen Türkiye'nin yanına gelip ve İsrail'e saldırmış bulundu. İsrail yalnız kalıp artık savaştan çekilmeye karar verdi. Türkiye İsrail'den para alıp Suriye'de para alıp bu videomda görüşürüz. Hadi gel gezelim gezelim sokakları gidelim. <laughs>